Evet. Merhabalar tekrar. Astrolojiye Uyanış serimizin e, burçlardaki e, gezimiz sonuncusu olacak bu. Çünkü Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak, Terazi, Akrep, Oğlak yaptık.
Beşinci video.
Şimdi bugün Kova ve Balığı yapacağız. Yani beşinci, beşincisi. Evet, beş diye siz e, göreceksiniz. Nil Hocam'la beraber. Öncelikle Ramazan'ımızın hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah güzel günler bizi beklesin. Bu e, Ramazan'ımızı da sağlıkla, huzurla, mutlulukla atlatalım diyorum sevgili hocam. Şimdi burcumuz Kova.
Var. Ee, ben de seninle aynı dilekleri paylaşıyorum. Herkese Ramazan'ın huzur getirmesini, dayanışmanın, paylaşmanın, e, hepimize iyilik getirmesini diliyorum. Allah tekrarını nasip etsin derdi atalarımız.
Amin.
Yine öyle inşallah yeni coşkulu Ramazanlara ulaşırız inşallah. Bu seneki gibi buruk olmaz.
İnşallah.
Evet, gelelim Kova burcuna. Kova burcu deyince arkadaşlar, Kova bizim için sıra dışı demek. Modern demek. Kova demek benlik duygusunu en iyi bilen burç demek. Arkadaşlık burcu demek. Ee, kovalar, <clears throat> kova dediğimizde havanın sabiti. Ee, havanın sabiti olduğu için e, kovanın yöneticisi aslında sadece Satürn değil. Klasikte yöneticisi Satürn ama e, modern astrolojide Uranüs de kovanın yöneticisi. O yüzden e, Uranüs Merkür'ün üst level'ıdır. E, Merkür'ün zeka potansiyelinin daha üstüdür. Uranüs anda zekadır, pratik zekadır, icat çıkarabilmedir. E, ve kovayı da Uranüs yönetir. Dolayısıyla kova burçları da zekalarıyla ön plana çıkarlar. Yaratıcı özellikleriyle, e, icat etme, ilham olma özellikleriyle öne çıkarlar. Ee, özgürlüklerine aşırı düşkündürler. Bireyseldirler. Ben duyguları çok öndedir. Yani kimin ne düşündüğüyle çok ilgilenmezler. Onların ne hissettiği çok önemlidir. Yeniliklere çok açıktırlar. Ee, sabırlı, dayanıklı insanlardır aslında. Değişime severler, yeniliği severler ama e, bir yandan da düzen ve istikrar severler. Yani sabit burç olmalarından dolayı e, hayatlarında bir şeyler muhakkak sabittir. E, ondan dolayı da <clears throat> onların e, hani Satürn'den dolayı disipline eden e, ve onların hayatlarında kısıtlama demeyeceğim. Çünkü ben Satürn'ü kısıtlayıcı olarak algılamıyorum.
E, Satürn'den dolayı böyle soğuk görünseler de kovaların o cool yapıları dikkat çekicidir. Etraflarındaki insanların mutlaka ilgilerini çekerler. Boş konuşmazlar ama çok fazla arkadaşları vardır. Arkadaşlık, e, popülarite onlar için de söz konusudur. E, ama sürekli böyle kafalarında, zihinlerinde projeler vardır. E, Yücelim yöneticisi Merkür'den dolayı da zekalarını çok iyi kullanırlar. Genelde e, kova burçlarından çok e, orta düzey değil, üst düzey yöneticiler çıkarırlar. Oğlak Burcu'ndaki Satürn'ün etkisi gibi e, C E O'lar, işte banka müdürleri, e, bütün şirketlerdeki en tepedeki insanlar genelde kova dinamikleri taşır. E, kovanın hani yoğun olduğu haritalarda kova burcunda gezegen yerleşiminin yoğun olduğu burçlarda muhakkak e, bir e, analitik zeka gerektiren ve yükseliş e, içeren bir hikaye vardır insanların haritalarında. Kova deyince farklılık gelir aklımıza. Ve kova deyince aklımıza özellikle e, yengeçteki gibi olmasa da takıntı gelir arkadaşlar. Burada hmm, yapmaya çalıştığı şey her neyse onu yapana kadar takıntıya düşebilir kova. İşte o yüzden de icat yeteneği gelişmiştir. Ee, onun dışında kova ile ilgili söyleyebileceğimiz şey şu. Tüm dünyanın popülaritesini kazanmaya çalışır. Ve Güneş kovada zararda olduğundan e, kovanın bağışıklık sistemi düşük olabilir. Mide ile ilgili problemler yaşayabilir. E, ve dolayısıyla e, kova burcu insanlarda genelde e, soyunun devam etmesiyle ilgili bazen sıkıntılarla karşılaşırız. E, bu sekizinci evi kova olanlar ya da e, beşinci evinde kova olanlar genelde çocuk sahibi olmakta zorlanabilirler. E, çünkü kovada güneş enerjisi, güneşin zararda olmasından dolayı yaşam e, seviyesi, yaşamın devam etme olayı biraz sıkıntılıdır. Dolayısıyla <clears throat> kova zamanlarında da toplu ölümlere şahit oluruz. E, iyileşme biraz gecikir. E, her yıl dikkat ederseniz yirmi Ocak yirmi Şubat arasında e, toplu ölümler, e, bazı felaketler vesaire sürekli yaşarız. Bunun da sebebi güneşin orada zarar, zararda olmasıdır. Hayır, bu şu demek değil, her kova sanki erken ölüyormuş gibi de algılamayın. E, bu kova dinamikleri eğer insanların sağlık evlerine geliyorsa biraz daha dikkatli olmaları gerekir. Belli dönemlerde kendileri için özel için bazen hareketsiz kalmak, bazen e, doğru hamleyi doğru yerde yapmak zorunda kalabilirler. Kovanın çünkü yaşam enerjisi genel anlamda düşük olur.
Var mı başka ekleyeceğim bir şey kovayla ilgili Gülsem?
As astrolog burcu diyelim mi hocam? Astrolog, astrolog burcu.
Ha evet, astrologların genelde astrolojiyle meyleden, e, zeka e, gerektiren işlerde genelde e, astrolog ve hatta mühendis burcu bile diyebiliriz.
Evet,
Çünkü çok fazla da mühendis çıkarır kova.
evet.
E, yani teknolojiyi çok iyi kullanır ve e, gruplarda çok iyi hareket eder. Kendini çok güzel gösterir. Dolayısıyla da hep ileriye bakan, kendine güvenen, modern bir yapısı vardır. Değişik saç stili vardır. E, yani kovanın Avrupa'yı bir e, şeyi vardır, görseli vardır. Bir kovayı olduğu ortamda mutlaka tanırsınız.
Bir, bir şey söylemek istiyorum.
Evet, şimdi
Kova, kovaların babaları, anneleri lütfen onun fikirlerini dikkat edin, onun fikirlerini alın, geliştirin ve o zaman onların bu dünyaya gelme e, vesilesiyle e, sağlıklı, sıhhatli ve huzurlu olduklarını ben görüyorum. Bunu da söyleyeyim. Kova anneleri ve kova babaları. Yani onlar sen çocuksun, sen küçüksün, işte mühendis değil ama mühendis gibi fikirleri olabiliyor. Sen e, bunları e, senin senin hayal şeyin değil, ilgi alanın değil falan gibi düşünmesinler. Onlardan gelen fikirleri mutlaka dikkate alsınlar derim.
hı hı.
Çünkü babam böyle bir şey yaşadı.
Evet,
Kardeşimden gelen on sene önce gelen bir fikri e, ki en küçüğümüz olmasına rağmen burada ben babamı takdir ediyorum. E, on senedir babamın yaşam kaynağı oldu. Kardeşimin on sene önceki fikri. Bunu herkese ben öneririm bizzat yaşayan birisi olarak. Evet, gelelim son burcumuz balığımız. Yunus balığı mıyız, köpek balığı mıyız, hamsi balığı mıyız, neyiz?
valla.
Sevgili hocam, size mikrofonu veriyorum.
Evet. Balık dediğimiz zaman balık dediğimiz zaman balık suyun değişkeni. Ee, şimdi burçlar kuşağında balık burcunu e, on bir burcu bir kenara koyarız. Balık burcunu bir kenara koyarız. Çünkü e, balık burçlar kuşağının sonu olduğu için e, sanki bütün özellikleri taşıyormuş gibidir. O yüzden de balığın binlerce karakteri vardır. E, ve bir balığa siz nasıl davranırsanız balık da size aslında o yüzünü gösterir. Siz sevgi doluysanız karşınızdaki balık Yunus balığına dönüşebilir ama siz ona kötü davranıyorsanız, siz saldırgansanız bir köpek balığıyla da karşılaşabilirsiniz. Ee, o yüzden balıktan her şey çıkar. Ee, hep deriz ya, e, asrın liderleri, asrın sanatçıları, e, asrın ikinci kadınları, hani geri plandaki bu e, kötü kadın demeyeceğim de e, ne denir ona?
E, aşk için kendini kurban eden kadınları, kurban enerjisi genelde balıktan çıkar.
Unutulan, unutulan, kurban edilen.
Balık deyince kelime anlamıyla adanmak gelir. Balık adanan dava insanıdır. Ee, bazen bu bir duyguya adanır, bazen aşka adanır, bazen siyasete adanır. Bazen sadece ve sadece evladına adanır, bazen anasına babasına adayan hayatlar vardır. Balık e, adanmaya meyillidir. Balığı, balık dişil bir burçtur. E, değişkendir demiştik. Suyun değişkenidir. Yöneticisi klasik astrolojide Jüpiter'dir. E, doğalda on ikinci evin sahibidir. E, dolayısıyla bilinçaltını, e, insanın kara kutusu dediğimiz depo hayatlar, yani depo karmayı yönetir. E, başka hayatlardan getirdiklerimiz ya da reenkarnasyona inanmıyorsanız e, atalardan getirdiğiniz karmik borçlar, karmik yükler e, ve e, özellikle hastaneler, hapishaneler alanını yönetir. E, ve biz buraya, bu alana insanın kara kutusu deriz. Hayaller, gerçekleşmemiş olan korkular, e, genetik yolla geçen hastalıkları da simgeleyen bir evdir burası. Ve dolayısıyla insanın iç, iç hapsidir. Kendi zihinsel hapis yeridir esasında on ikinci ev. O yüzden de e, balıklar spiritüeldirler. Bu dünyaya şifacı olmaya gelmişlerdir. Modern astrolojide Neptün de balığın yöneticisi olarak bilinir. Neptün e, hülyalı, sisli bir gezegendir ama ilahi plan enerjisidir, destek enerjisidir. Dolayısıyla bağımlılıkları gösterse de aynı zamanda Neptün e, büyük sanatsal başarıları da gösterir. E, yüksek şifa gücünü de gösterir. Balıktan çok da iyi hekim çıkar arkadaşlar. E, şifacı ruhlardır çünkü balıklarda. Spiritüel olmaya gelmişlerdir bu dünyaya. O yüzden <clears throat> balık dediğimizde hipnotize olursunuz. Balıklar hipnotize ruhlardır. Bulundukları ortamlarda insanların konuşurken ya da enerjileriyle hipnotize edebilecek kadar e, güzel insanlardır. E, çünkü Venüs de burada yükselimde olduğu için balık insanları genelde çok güzel insanlar olur. E, zariftirler. Zarafet eşittir balık diyebiliriz. E, balığın e, özellikle olumlu yanına baktığımızda duygusaldır, merhametlidir, yufka yüreklidir, e, şefkatlidir ama eleştirilmeyi hiç sevmez. E, onun dışında zarif olmak, e, duygusal lider olmaya gelmiştir bu dünyaya. Başak'ın hizmet ruhunu burada ücretsiz yapma hali vardır. Başak e, hak edişle e, çalışırken balık gönüllülük esasıyla çalışır. E, balık gönlünü koyar. E, hakka hizmet, e, Gönüllüyle, gönlüyle adanan, hayal dünyası çok geniş, hayallerini genelde gerçekleştiren, telepati yeteneği olan, sezgisel yanını e, Jüpiter'den alan, gerçeklikle e, hayali birleştiren, kuvvetli sezgileri olan ve hayallerini muhakkak gerçekleştirip başaran insanlardır balıklar. Balığın olumsuz yanı da üşengeç olmasıdır. E, hayal kurup başka bir şeye başlamayabilir. Yani eğer e, adanacak bir şey bulamazsa kendini kurban edebilir. E, gereksiz bir ilişkiye ya da gereksiz bir olaya. E, bazen iradesi o yüzden çok zayıflar. E, hani büyük balık küçük balığı yer diye bir hadise vardır ya, işte biraz manipülatör olabilir balıklar. E, çünkü diktatörler de çıkarabilir balık. O yüzden e, balığı öyle alık balık falan diye aşağılamayın. E, balıktan her şey çıkabilir. Sizi bile yöneter. E, sadece sizi değil, tüm dünyayı yönetebilecek kapasitesi vardır balığın. Ve asrın bestecileri, asrın sanatçıları, asra damgasını vurmuş insanlar genelde balıktan çıkar. Ve romantik insanlardır balıklar. E, düşündüğümüzde hani balık enerjisi e, kavgayı bilmeyen bir enerji olmasına rağmen adandığı davada sonuna kadar, haklı davada sonuna kadar gider. Kendini kurban edeceğini bilse de sonuna kadar giden, e, burada da bir cesurluk vardır balıklarda. Ve e, özellikle rüya kanalları çok gelişmiştir. Medyumluk bağlantıları, sezgileri inanılmaz güçlüdür. E, geleceği görme kapasiteleri çok yüksektir. Evet. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Hocam şimdi e, Uranüs Merkür'ün üst oktavı demiştik ya. Neptün'de e, Venüs'ün mü üst oktavıydı?
Hı hı.
Hatırlamadım ben şimdi.
Yok, değil.
Yok değil.
Değil.
Öyle bir şey yok yani.
Değil.
Hı, tamam. Öyle sanki
Değil. Ee, Neptün biraz sisli, puslu bir gezegen biliyorsun.
hı hı.
Ee, ikinci planda kalmayı, geri plandan hareket etmeyi e, seven bir gezegen. E, kandırılmayı, kandırmayı da e, ifade ediyor ve denizleri de ifade ediyor. Balık da e, suyun değişkeni ve bütün denizler balık balıkla sanki ifade edilir.
Hayır.
Yüzmesinden dolayı. Balık e, tıpkı hani balıklar zora sıkışınca zora geldiklerinde başka sulara yüzmeleri gibi balıklar da e, kaçak bir enerji geliştirebilirler. Kavga etmeyi, şiddeti pek sevmezler ama siz ona eğer manipülatif davranırsanız o da size köpek balığı yüzünü gösterebilir.
Gösterir.
O yüzden balıklarla hani hakikaten e, ne bulmak istiyorsanız öyle davranın.
Evet. Bitti mi hocam?
Onun dışında ideal partnerdirler aslında. E, romantiktirler, e, zariftirler, sevdiklerini çok yüceltirler e, ve başarılı olma ihtimalleri çok yüksektir balıkların. Ama e, balıklar sadece ve sadece kendini kurban ederse, fazlasıyla kaptırırsa işte orada kendi hakkından çalar, kendini zarara sokar. Yoksa çok yönlüdürler ve dediğim gibi tüm yetenekleri sanki bünyelerinde barındırırlar.
Bütün burçların toplamı tabii.
E, o yüzden de
Bütün burçların hepsinin.
balıklarda şey var, hani sanki koçta tohumu vardı, balıkta bu bunun farkındalığı vardır. Ee, Koç neyi yapacağını, neyi yapmayacağını çok bilmeyebilir. Denedim oldu, ben yaptım, ben başardım der ama e, balık neyi başarıp neyi başaramayacağını çok iyi bilir. Ben bunu bir deneyeyim, ben bunu yapabilirim galiba der. E, daha zariftir. Yani koçun ben yaptım olduğu o, duygusunu balık biraz daha e, bir deneyeyim bakalım olursa ne ala der. Balık biraz daha haddini hududunu bilme, biraz daha böyle geri planda olma, daha takım insanı olma. Hani e, balık burcu bir insanla aynı göreve talipsiniz diyelim. Eğer siz daha çok istiyorsanız sizin davanızı üstlenip sizin kazanmanız için bile savaşabilir balık. O yüzden balığın adanma duygusu severken de, çalışırken de fark etmez.
Evet.
O duygusu çok yücedir. E, duygusal liderdir. Başkasının duygusunu kendi duygusu gibi üstlenebilir. Başkasının acısını kendi acısı gibi üstlenebilir. Sevgiyi de acıyı da çok yüksek oktavdan yaşar. Evet, balıklar da böyleydi.
Tamam herhalde hocam. Şimdi, evet. Şimdi biz e, astroloji uyanış serimizin on iki burcunu sınıflandırdık ve bitirdik.
Böylelikle
E, şimdi bundan sonraki videomuzun ne olacağını hocam söyler misiniz?
evet.
Yani
Vallahi şu an karar vermedim ama büyük bir ihtimalle e, şey yaparız.
solar, solara başlayalım mı?
E, yükselen burçların verdiği fiziksel özellikler olabilir. Yükselen burçların fiziksel katkısı.
Ya da şey olur mu? Ay, ay olur mu? Ay çok hızlı hareket ettiği için ay yükselenleri mi söyleyelim?
Tek tek gezegenler, gezegenler evler diye de yapabiliriz. Tabii Güneş, Ay, işte bütün gezegenleri teker teker gezegenler evler diye de yapabiliriz.
Hı hı.
Evet, o zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Yeni videomuzu bekleyin.
Hoşça kalın.
Sevgiler.